Herkese merhabalar. İsmim Mert Demir. Bilgisayar mühendisiyim. Lisans çalışmamda yapmış olduğum TEMÜR, terörle mücadele robotunun geliştirilmiş bir versiyonu olan E-Temür'ü sizlere sunuyorum. E-Temür, elektromanyetik silahlı terörle mücadele robotu anlamına geliyor. Robotumuz 50 santim uzunluğunda, 40 santim genişliğinde ve 30 santim yüksekliğinde. En önemli özelliği terörle mücadelede ve karakol koruma ve sınır güvenliği koruma görevlerinde elektromanyetik silahla hedefe gerektiği zaman müdahale edebilmesi. Konvansiyonel silahlar bilindiği üzere barutla çalışır ve barutlu silahlar ateşlendiği zaman çok uzaklardan termal kameralarla ısı izleri tespit edilebilir. Aynı zamanda bu silahların barut dumanı çıkarma ve aynı zamanda ses çıkarma gibi özellikleri vardır. Ve tabii ki de bu silahlar belli bir süre kullanıldıktan sonra bakım gerektirmektedir. Bu robotumuzda ise elektromanyetik silah kullanılmaktadır. Elektromanyetik silahın özelliği ise herhangi bir geri tepme yapmaması, ateşlendiği zaman herhangi bir termal kamerayla yakalanacak ısı izi ya da sıcak bir mermi çekirdeği atmıyor olması. Bunun dışında tam elektrikle çalışması. Robotumuzun üzerinde bulunan güneş paneller ile sahada robotumuz görev yaparken kendisini şarj etme kabiliyetine sahiptir ve zaten silahı da elektrikli olarak atış yapmaktadır. Robot yaklaşık olarak saatte 30 km hıza çıkabilmekte. 4x4 donanıma sahip, off-road bir donanıma sahiptir. İçerisinde bulunan ARM işlemci ile yüksek hızlı işlemler yapabilmekte. GPS'ten aldığı koordinatlarla konumunu kullanıcıya, bilgisayar operatörüne bildirebilmesidir. Program arayüzüne geçecek olursak, program Visual Studio'da C# programlama diliyle yazılmıştır. Bu programın arayüzü. Sağ üst tarafta bulunan GPS ekranından robotumuzun konumunu anlık olarak izleyebilmekteyiz. Aşağıda bulunan göstergelerle de robotumuz hakkında bilgi sahibi olmaktayız. Robotumuz yapay zeka ile çalışmaktadır. Yapay zeka burada yüz tanıma görevinde ve sahada karşılaştığımız hedeflerin anlık olarak tespiti ve otonom bir şekilde izlenmesini sağlamaktadır. Klasik saha araçlarına bakacak olursak bu araçlar operatörler tarafından yönlendirilmekte ve silahları yine joystick ya da kumanda panelleri ile yönlendirilmektedir. Ancak TEMÜR otonom bir şekilde silahını hedefe yönlendirme kabiliyetine sahiptir.